Yukarıdakilerden hangileri Amasya Genelgesi'nin maddeleri arasında yer alır? Mustafa Kemal, Amasya'da arkadaşlarıyla yaptığı görüşmeler sonucunda karar birliğine vardı ve Amasya Genelgesi'ni 22 Haziran 1919'da yayımladı. Arkadaşlarından Rauf Bey, Refet Bey ve Ali Fuat Bey'in imzaladığı genelge içinde milli mücadelenin gerekçesi, amaç ve yönteminin de belirtildiği kararlar arasında şunlar bulunuyordu. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Milletin durumunu gözden geçirmek ve haklarını dünyaya duyurmak için her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurulun varlığı gereklidir. Askeri ve sivil teşkilatlar hiçbir surette dağıtılmayacaktır. Erzurum'da Doğu illeriyle ilgili bir kongre düzenlenecektir. Anadolu'nun her yönden güvenilir yerlerinden biri olan Sivas'ta milli bir kongre toplanacaktır. Erzurum Kongresi'ne katılan delegeler Sivas'taki kongreye doğrudan katılabileceklerdir. Doğru cevap B seçeneğidir.